Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün efsane bir hesabın envanterini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bu hesapta destansı gösteriş ünvanı ve artı olarak daha önceki tanıttığım hiçbir hesaplarda olmayan siz başarı ünvanı var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki altı bin başarım puanına ulaştığınız zaman eşsiz başarıyı alabiliyorsunuz. Bu hesap altı bin başarımı geçmiş ve eşsiz başarı ünvanını almış. Bu eşsiz başarı ünvanı Türkiye'de çok kişide yok. Yani var tabii ki, başka kişilerde de var ama fazla bir sayıda yok. Onu söyleyebilirim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlerden çok güzel bir like bekliyorum. Eğer bu tarz hesap tanıtımı videoların daha fazla ve daha sık gelmesini istiyorsanız like'ları bir patlatalım arkadaşlar. Like atmayı ve kanalımıza lütfen ama lütfen ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Hemen hesabımızın profilinden başlayalım. Hesabımızın profiline geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hesabımızın ismi Voes Noyan, görmüş olduğunuz üzere. Levelini tam göremiyorum. Sanırsam yetmiş bir level. Başarım puanını görüyorsunuz. altı bin altmış başarım puanı var. Yani dile kolay başarım puanını yapmak tamamen yarı emek yarı da para isteyen bir şey ama çoğunluğu emek isteyen bir şey bence. İstatistikleri bu şekilde geçeceğim hemen. Kademesi taç beş. Başarım puanını zaten göstermiştik. altı bin altmış başarım puanı var. Şöyle giysiyi geçtim. Ana menüye geldim. Hemen düzenleden e, şuradan ünvanlara bakmak istiyorum. Destansı gösteriş ünvanı var görmüş olduğunuz gibi. Silah uzmanı, beğeni meraklısı, vicdani retçi, koleksiyoncu, üstün başarı, kartal göz bir bölü yüz, yıldız eğitmeni, as ünvanları var. Vazgeçme, mükemmelliyetçi, eşsiz başarı var. Şöyle göstermek istiyorum. Ya sen olmak istiyorlar ya da seninle olmak diye bir yazı da eklemişler. Eşsiz başarı ünvanı mevcut görmüş olduğunuz üzere. Eski toprak, emektar, komanda, e, S sınıf ekibi var. Yine as ünvanı var. Birlikte oynayalım ve eğitim gönüllüsü ünvanı mevcut görmüş olduğunuz gibi. Hesabımızın profili bu şekildeydi. Hemen envanterine geçelim. Hesabımızın envanterine geldik arkadaşlar. Bu arada en çok sevdiğiniz, en çok beğendiğiniz seti lütfen ama lütfen yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım en çok sevilen, en çok beğenilen set hangisiymiş? Başta görmüş olduğunuz gibi mumya seti var arkadaşlar. Onun yanında Sara'nın setleri var. Onları göstermeye gerek yoktur diye düşünüyorum. Ee, hemen burada destanslardan devam ediyorum. Rock Yıldızı seti var. Bu arada hesaba yüz bin T L civarında para yatırılmış. Onu da söylemek istiyorum. Rock Yıldızı vardı. Vampir seti, Buz Diyarı seti var. Bu sete de cidden bayılıyorum. Ee, büyüleyici rengi var. Janti seti var. Öbür yükte giydiği için gösteremiyorum. Janti seti de efsane bu arada. Ee, Kükreyen Ejder var. Yıl dönümü var. Maskara var. Parlak yıl dönümü.
Altın tetik var. E, mekanik tavşan, işgalci var. Ghidorah öfkesi, hücum timi, bronzer, denizlerin efendisi, avcı prenses, Genbu muhafızı, Suzaku silahşörü, tanrısal gladyatör, acımasız şampiyon, maskeli medyum, melek kanatları. Abi şunlara baksana, ciddi anlamda diyorum, abartmıyorum bak, mükemmel ötesi setler. E, Volkan Birliği, bodyci seti var, buzul cadısı var. Bu da, buna da bayılıyorum. Bu da bayağı iyi. E, düş yargıcı var, asi general, ölüm makinesi, özel harekat, kırmızı kelebek, ritmin efendisi var görmüş olduğunuz gibi. Maça valesi, metal fırtına, akülü zırh, eski toprak, hayalet kedi, kadın ve Nebula kahramanı seti var. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde, yani cidden benim göz zevkim böyle kendine geliyor bu kırmızı destansı setleri görünce. Hemen şöyle efsanevilerden şöyle aşağı doğru kaydıracağım. Efsanevilerde de bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir sürü şey var. Bak mesela şu var. Gayet güzel bir kar canavarı şeymiş, kostümüymüş. Diğer efsanevi kostümler de bu şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Mesela bu var. Bak bu da gayet güzel bir e, şey. Pochinkestein var. Yani bayağı bir şey de var görmüş olduğunuz üzere. Şöyle Begonya cadısı var. Geyik antrenörü, kurabiye var. Oo, tatlı ikram. Bu ne oğlum, pasta yapmışlar lan setten. Oğlum yiyesim geldi, canım çekti, karnım acıktı ya. Böyle bir şey olamaz. Bu arada arkadaşlar hala like atıp abone olmadıysanız lütfen like atıp videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Yani beğeni çok gelirse bu hesap tanıtımı videoların daha fazlası gelir. Ondan emin olabilirsiniz. Beğenilerimiz düştü. Bir yapıştırın like'lara, görelim gücümüzü. Başlıklara geçtim. Görmüş olduğun gibi başlıklarda da bir sürü destansı var. Ya şuraya bak, bu kadar destansı başlık ne ya? Abi bir sürü destansı başlık var. Hemen şöyle bunları da geçeceğim. Şöyle aşağı doğru kaydırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde. Bunlar epikler. Bunları geçtim. Gözlüklerde bu şekilde bir tane destansı var. Of of, maskelerde bayağı bir yine destansı maske var. Bu arada maskaranın maskesi de var. İşgalcinin de varmış bu arada. Onu da geçmek istemedim. Şöyle diğer maskeleri de şöyle hızlı hızlı kaydırıyorum. Üst kısmı geçiyorum. Bunlar önemli değil. Pantolu geçiyorum. Bunlar önemli değil. Ayakkabı da önemli değil. Şöyle hemen kasklara geldik. Tam tamına üç tane destansı kask var. Başta cehennem sürücü başlığı var. Maskeli medyum var ve rock yıldızı başlığı var destansı olarak. Diğer kasklar da görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bayağı bir efsanevi ve epik olmak üzere bir sürü de kask deseni mevcut hesapta. Çantalara geçtim. Çantayı hemen şöyle üç levele çekiyorum arkadaşlar. Burada destansı olarak kelebek kanatları sırt çantası var. Onun haricinde kullandığı zaman yolcusu var. Ee, burada maskara var görmüş olduğunuz gibi gayet sevdiğim bir kask. Bak melek kanatları. Ben böyle çantaları çok seviyorum. Bak buzul şeyi, pardon kar tanesiymiş. Mesela bak şuna, tatlı ikram var. Of, bu yeni gelen sandıktaki altın kartal sırt çantası, o da gayet güzel. Yırtıcı joker, bu da güzel.
Bak mesela bu şakacı sırt çantası da güzelmiş. Çantalar da bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen silah desenlerine geçelim. Silah desenlerine geldik. A K M'den başlıyoruz. Bakalım bu hesapta da geliştirebilir silahların hepsi yedinci seviye mi arkadaşlar? Şöyle başta yedi Denizler A K M var görmüş olduğunuz gibi ve son seviye, yani yedinci seviye yükseltilmiş. Onun haricinde burada Buz Diyarı, e, A K M var. Bunu da almış ama yedi yapmamış. Bir level görmüş olduğunuz üzere. Çöl Fosili A K M'yi de almış. Bu da bir level yükseltmemiş. Ama en azından bunları almış olması da büyük bir mesele. Onu da söyleyebilirim. M on altı A dördün de yeni gelen deseni almamış diyecektim ki almış. Şafağın nabzı M on altı A dört görmüş olduğunuz gibi var. Diğer desenler bu şekilde. Scar L'de büyülü bal kabağı Scar L var ve bu yedinci seviyeye yükseltilmiş. Diğer desenlerde görmüş olduğunuz üzere bu şekilde. Burada o yarın operasyonu Scar L de var. Bu da geliştirilebilir. M dört yüz on altılara geçtik. Başta Buz Diyarı var. yedinci seviye, son seviye. Altında en sevdiğim desenlerden biri olan maskara var. Bu da yedinci seviye. Ee, onun haricinde burada kertenkele kükremesi var. ikinci seviye. Başta da geliştirebilir desen yok. Groza'da orman baskını var ama yükseltmemiş, bir levelde bırakmış. Genellikle çıkartmış ve bırakmış. Sadece kullandığını yükseltmiş ki mantıklı olan da o bence. Q B S'de bunlar var görmüş olduğunuz gibi. M yedi yüz altmış ikide e, küçük midilli var. dördüncü seviye. Bunu geçtim. G otuz altı C'de bir tane var. Kar doksan sekizde görmüş olduğunuz gibi yine bir sürü, e, desen, skin mevcut arkadaşlar. M yirmi dörtte yedi denizler var. dördüncü seviyeye yükseltmiş, orada bırakmış. A V M'sinde saha komutanı var. Bu da birinci level. Bunu hiç yükseltmemiş. Ama A V M'yi de insan bir tık bir yükseltir be. M yirmi dört yerine mesela o yükseltilebilirmiş. S K S'de görmüş olduğunuz gibi bunlar var. V S S'de üç tane, Mini on dörtte yine yedi sekiz tane var. M K on dörtte S on birin sezon kaplaması var. S L R'da dört tane mevcut. Q B U'da iki tane var. Şöyle hafif makinalı Uzu'da iki tane var. E, U M P kırk beşte ooo. Bak burada bir tane geliştirilebilir ejder nefesi var. İkinci level. Onun haricinde yine bayağı bir desen de varmış. Vektör'de beş tane falan desen var. Thompson'da baston şeker var. Artık desenlerin ismini ezberledim görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ezbere söylüyorum. Bizon'da iki tane var. Pompalı'da üç tane. Bunda bir tane. S on iki K'da iki tane var. Şöyle hafif makinalı M iki yüz kırk dokuzda dört tane var. D P yirmi sekizde esrarengiz katil var. Bak görüyor musunuz? Ezbere söylüyorum. Tık tık. Dördüncü seviye bu arada, e, D P yirmi sekiz. Tabancada şöyle önemli bir şey yok gösterebileceğim. Yani normal sıradan şeyler var. Yakın dövüş Pala'da görmüş olduğunuz gibi bir sürü yine desen mevcut. Levye'de aynı şekilde bir sürü desen var. Orak'ta üç tane var ve tavalara geldik. Hemen şöyle tavayı birazcık çeviriyoruz karakterimizi. Başta buz diyarı tava var. Destansı bir tava. Onun haricinde burada dikkat çeken şöyle yıl dönümü tava var.
Efsanevilerde öyle o kadar yani göze çarpan bir şey yok. Diğer tava desenleri de görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Burada da leziz peyniri var yükseltilebilir tava olarak. Arabalara geldik arkadaşlar. Bu arada videomuzu buraya kadar sıkılmadan izleyenler varsa yorumlara lütfen hesap tanıtımı yazmayı unutmasınlar. Bakalım kimler buraya kadar sıkılmadan izlemiş. Bu arada buraya kadar sıkılmadan izleyenlere de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hemen şöyle devam ediyorum. Başta büyülü bal kabağı uvaz var. iki level görmüş olduğunuz gibi. Onun haricinde böyle desenler var. Geçtim. Burada açık deniz uvaz var. Pick-up'ında bir şey var mı? Yok. Sedanda ne var? Of, köpek balığı dakya var. Şunu gerçekten seviyorum. Gerçekten çok güzel bir görüntüsü şekli var arkadaşlar. Diğer desenler, arabalar bu şekilde. Mirado'sunda bir şey yok. Motosikletinde of, hayalet motosikleti var. Yani bu arabayı, pardon, bu motoru ver TikTokçulara, TikTok çeksin ya. yedinci seviye hayalet motosikleti var. Bunu TikTokçulara vereceksin, çekecek abi. Bununla video on tane içerik çıkarır en az bir seferde. Diğer motorlar da bu şekilde. Burada maskaranın motoru falan var. Ee, Kuzey'in muhafızı kar motosikleti var. Buzdan heykel var. Bagisinde şöyle yine bayağı bir desen mevcut ama öyle dikkat çeken gösterebileceğim bir şey yok. Teknede bu şekilde, diğer kısmında üç tane köfteci otobüsü var. Emojilere geldik arkadaşlar. Şöyle hemen vampirden başlıyoruz. Vampirin görmüş olduğunuz gibi emojisi bu şekilde. Buz diyarının destansı emojisi var. Bayılıyorum ya emojilere, ben bayılıyorum ya. Janti var. Perfectible. Maskaranın var. Şakacı yazıyor ama bu maskaranın e, emojisi biliyorsunuz zaten. Bizde böyle şeyler yok. Biz fakiriz be kardeşim. Mekanik tavşan var. Uf, çok iyiydi ya. Ghidorah öfkesi var. Yani Godzilla'ların e, emojileri. Kükrüyor bu. Geçtim kara kaplumbağa. Karateci gibi. Bodyci var burada, bakın görmüş olduğunuz üzere. Tavuk gibi şey yapıyor, hareketler sergiliyor, gıdaklıyor. Geçtim, buzul cadısı var. Cidden güzel emojiler ya. Hemen geçtim, ölüm makinesi var. Oğlum çok iyi ya. Metal fırtına. Parmaklarını çıtırdattı. Benim de yemin ederim. Aha, çıtırdatasım gelmişti. Çıtırdattım. Ritmin efendisi var. Bu telif yedirebilir diye geçiyorum yine. Mumyanın emojisi var. Yani şu an üstünde görmüş olduğunuz e, setin destansı emojisi. Saçma sapan hareketler yapıyor. Hapşu var. Bu ne lan?
Ulan hapşurdu. İyi yaşa, çok yaşa inşallah. Yıl dönümü var. Görmüş olduğunuz gibi bu da böyle bir şey. Geçtim, işgalci var. Çok beklersem hiç bitecek gibi değil arkadaşlar. Çünkü sıkılmayın istiyorum. Kimsenin fazla sıkılmasını istemiyorum. Onun için hızlı geçmeye çalışıyorum. Denizlerin Efendisi. Bu da güzeldi. Tanrısal Gladyatör. Nice. Burada savaşçı var. Bu çoğu kişi de var. Geçtim. Maskeli Medium. Buna bayılıyorum ya. Bunu cidden çok seviyorum ya. Harekete gel ya. Lav öfkesi de herkeste var. Geçtim bunu da. Asi General. Oğlum şu sakala bak. Yüzü kıpkırmızı ya. Sakalını nasıl da okşuyor. Oğlum çok değişik ya. Bunu da geçtim. Akülü zırh var. Bendeki tek güzel destan setin emojisi. Geçtim. Eski toprak var. Boynunu e, kıtırdatıyor, çıtırdatıyor artık her neyse. En sonda Nebula kahramanı var görmüş olduğunuz üzere. Bu da bu şekildeydi. Diğer emojilerde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde arkadaşlar. Bunları tek tek göstermiyorum tabii ki de. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde yine bayağı bir uçak deseni var. Şöyle paraşütleri göstereyim. Paraşütlerde yine bayağı bir şey vardır kesin ki. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir paraşüt deseni de var açıkçası. Hemen bunları da geçtim. Burada düşüş izi var bombalarında. Yine desen mevcut. Burada grafiti var. Envanterinde bakalım ne varmış. Oo, sandıklar falanlar filanlar. Of, motorlar, oda kartları. Oo, on yedi klasik. Oha, elli üç tane malzeme var. Adam biriktiriyormuş lan. İstese yani diğer silahları da geliştirebilir arkadaşlar bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz hesap tanıtımı videonun daha fazlası için lütfen aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada açıklama kısmındaki Instagram'dan siz de hesap tanıtımları için bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.